Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sayfa 48. En-necasetu taka'u fil bi'ri. Orada kalmıştık. İkinci paragraftayız. Amma hükmül hayvani. Hayvan hükmüne gelince. Geçen derste hatırlarsanız küçük kuyuda necaset ama hayvan hariç, hayvan dışında eğer bir necaset düşerse bu ya bu galize olur ya da hafife olur. Galize olursa efendim necaseti galize olursa kuyu boşaltılır. Hafife olursa ise efendim çok olmadığı müddetçe, yani görenler ya bu kadar da olur mu burada bu pislik demediği müddetçe o kuyu temiz sayılır demiştik. Peki şimdi düşen şey eğer hayvan olursa ne olur? Ona bakacağız. Bunda kendisinde üç şekilde ayırabiliriz. Bir, dağılması. Düştü hayvan, şişti, dağıldı. İki, öldü. Yani dağılma yok. Öldü sadece. Efendim. Bu ölen de kendi aralarında boy boy olur. Küçük boy olanlar var. Orta boy olanlar var. Bir de büyük boy olanlar var. Bunların teferruatlarına gireceğiz. Ama ilk bir navigasyonu çizmek için söylüyorum. Bir de hiç ölmedi, canlı olarak dışarı çıktı. Tamam. Şimdi neden bahsediyoruz? Bir kuyuya bir canlı hayvan düşüyor. Bir, hiç ölmeden, ağzını da dekendirmeden dışarı çıktı. İki, içerisinde öldü ama şişme yok. Bu da kendi arasında küçük boy, orta boy ve büyük boy diye ayırıyoruz. Bir de efendim dağılırsa ne olacak? Bunlardan bahsediyoruz. Tamam. Ve emmâ hükmül hayvani, hayvanın hükmüne gelince, yani kuyuya düşen hayvan hükmüne gelince fenezkuruhu bi kavlihi, şu şekilde zikredeceğiz. Fin matet fiha, eğer burada hayvan ölürse, ev hariceha, yahut da o kuyuda ölmüyor da dışarıda ölüyor ve ulgiyet fiha, o kuyunun içinde de atılıyor ama.
İçine düşüyor.
Fa'ratun, eğer bir fare ölürse, ev ya da usfuratun, bir serçe, ev ya da sa'vetun, sa'vetun de efendim küçük kırmızı başlıklı kuş. Tamam. Yani ketemratin vezninde bu şekilde okunacak. Ne bu nedir? Furatun sagiratun, küçük bir kuştur. Hamra'ur ra'si, başı kırmızı. Eviyatı südaniyetün. Südaniye. Südaniye Türkçesi yani sığırcık ya da karabatak dedikleri tipteki olan bir kuş. Dubayratun bir kuştur. Kuşçuktur. İsim tasgir sigasında. Daviletü zenebi, kuyruğu uzun. Ala kadri kabzihi, bir karış kadar. Murib. Eviyate sâmmun bir teşdidil mimi, mimin şeddesiyle. Ebrasu yani elvezagu.
Zehirli olan bir kertenkele. Tamam. Bizim bildiğimiz ufak kertenkele değil.
Büyük var.
Büyük böyle daha böyle kele diyorlar bizim burada.
Keleler var.
Değil mi? Kele, keler mi?
Kele diyorlar. İşte yani kele diyorlar yani.
Evet. Büyük olan. Vel avam tekûlehu Ebu Beris. Avam ise ona Ebu Beris der Arap lisanında. Yani kertenkelelerin babası. Ev da ma qarabaha, ona yakın bir şey düşerse fil cüsseti, cüsse olsun ona yakın olursa. Bu şekilde düşerse nuziha minha, bu kuyudan çekilir, boşaltılır. Ba'de ihracil vaki'i fiha, oraya düşen çıkartıldıktan sonra o hayvan düştü, onu alacaksın kenara. Ondan sonra peki ma beyne 20 delven ila telâsine delven. Yani 20 ile 30 kova ağırlık.
30 kova arasında.
Tamam. 20 kova çekmen vacip. 30 kovada oradaki 10 da müstahaptır diyeceğiz. Tamam. Hayvanı attın sonra 20 kova. Yani el işrine bi tarikil icab, 20 kovası icap, vacip tarikiyledir. Efendim ve selâsine 30 kova çekmek, yani 20'nin üzerine 10 daha eklemek bi tarikil istihbab, müstahap olma tarikiyledir. <clears throat> Peki biz böyle yapmadık da motor dayadık oraya. Tamam, pat pat motorunu koyduk, çekiyoruz. Olur mu? Olur. Hidaye. Ve fil cevhara, cevharada ise hâdâ izâ lem tekun, bu olmadığı vakittedir. Hâdâ bu. Yani 20 ile 30 kova çekilmesi. İzâ lem tekunül fe'ratu, o fare hâribeten minel hirreti. Eğer kediden kaçmıyorsa böyledir. Ve la mecruhaten, yahut da yaralı değilse. Tamam, kediden kaçıyorsa korkudan ne yapar?
İşer.
İşer oraya, pisler yani. Necaset galizadır da. Çünkü kuyunun küçük olan kuyudan bahsediyoruz. Ve illa böyle olmazsa yunzahu cemi'ul ma'i, yoksa ne olur? Bütün su çekilir. Ve in haracet hayyeten, her ne kadar oradan diri bile çıksa. Çünkü bevletti oraya. Li'enneha, çünkü o fare tebulu bevleder izâ kânet hâribeten, eğer kaçarsa. Ve kezel hirratu, kedi de aynı şekildedir. İzâ kânet hâribeten minel kelbi, eğer köpekten kaçarsa durum aynı şekildedir. Oraya bevleder. Ev da mecruhaten, yaralı olursa hepsi çekilir. Lennel bevle ve deme, çünkü kanla efendim bevil dediğimiz necasetün mai'atun nedir? Sıvı necasettir. Bihtisar. Sümme kâle, sonra dedi ki efendim hükmül fa'rateyni, o cevhere neyra devam ediyor. O iki ve selâsi vel erba'i, 3 ya da 4 farenin hükmü. Bir farede 2 fare düşmüş, 3 fare düşmüş, 4 fare. Kel vahidi, tek bir fare gibidir onlar.
Vel hamsu, eğer beşincisi de olursa kel hirreti, kedi gibidir. Tamam mı? O zaman kedi, o efendim onları çıkardıktan sonra kedi düştüğünde kaç çekilmesi gerekiyorsa o kadar çekeceğiz.
Kovası o kadar çekilecek.
Tamam mı? İle tis'i, 9'a kadar. Vel aşri, onda ise vel aşru 10 tane fare olursa kel kelbi, köpek gibidir. Hâzâ inde Ebi Yusuf, İmam Ebu Yusuf'a göre. Ve kâle Muhammed, İmam Muhammed Hazretleri buyurdu ki es-selâtu kel hirreti. 3 tanesi kedi gibidir. Öyle 4 tanesi değil yani. 4, 5, yani 5 tanesi. Ve sittü, 6 tanesi kel kelbi, köpek gibidir buyurdu. Şimdi biz dedik ki 20 ile 30 kova çekilir ama bihasebi kübril hayvani ve sugrihi. Hayvanın büyüklüğü ve küçüklüğü itibarıyla. Ne demek bu? Şimdi anlayacağız. El kibru ve suru bizammil evvel ve iskani thani. Eğer biz buna kübür ya da sugur, suru, kübru şeklinde okursak, bu şekilde okunursa lil cüsseti, cüsse için kullanılır bu. Tamam mı? Ama böyle değil de ve huvel muradu huna, maksat da zaten burada cüsse, irilik, büyüklük, küçüklüktür. Eğer böyle değil de ve bi kesril evveli ve fethis thani kibaral hayvani ve sıgaral hayvani şeklinde olsaydı o zaman hayvanın yaşı olurdu o. Tamam mı? Kübür olursa büyüklük, küçüklük, kiber olursa o zaman yaşı. Lissinni yaş için olur. Kâle fil cevhara ve ma'nel meseleti. Meselenin manası şudur. Ne demek yani hayvanın küçüklüğü, efendim büyüklüğü? İzâ kânel vâki'u, eğer düşen kebiran büyük olur. Vel bi'ru kebiraten, kuyu da büyük olursa o zaman fel aşru müstehabbet. 10 tane çekilmesi müstehaptır. Ne demek? Düşen eğer orada büyük bir hayvansa efendim ama kuyu da büyük. O zaman 20'nin üzerine 10 çekmek nedir? Müstehaptır. Tamam mı? 30'u tamamlamak. Ve in kâne sagîreyni, eğer ikisi de küçük olursa, kuyu da küçük, hayvan da küçük, o zaman fel istihbabu dûne zâlike. Fel istihbabu müstehap olan dûne zâlike bunun düğünündedir. Ne demek bunun düğünündedir? Yani bu onu artık tamamlamaya gerek yoktur. Ondan aşağıda da yapsan olur. Müstehabı tamamlamış olursun. Ve in kâne ahaduhuma sagîra, eğer bunlardan biri küçük, vel âharu kebîra, diğeri büyük olursa, ya da tam tersi işte, yani kuyu küçük, hayvan büyük, hayvan büyük, kuyu küçük gibi. O zaman fe hamsun, 5 tanesi müstehabbetün, müstehaptır ve hamsun, 5'ten azı ise, tamam mı?
5'ten azı ise duneha hamsun duneha, o 5'ten azı olan yani o kuyudaki çekilmesi gereken o sayı ise duneha fil istihbabı nedir? İstihbab hususunda bunun düğünündedir. Yani bir kimse baktık ki efendim ehaduhuma sagiran, onlardan birisi ne? Büyük. Diyelim ki kuyu büyük, hayvan küçük. O zaman ne olacak? Efendim fehamsun 5 tane çekmek müstehabbetun müstehaptır. Yani 20'nin üzerine 5 çıkartacaksın, 25 edecek. Ve hamsun duneha, ama bunun dışındaki bir, efendim ikinci bir 5 ise hamsun duneha, bu ikinci 5 ise duneha bundan daha düşüktür. Fil istihbabı mustahaplık. Artık 25'ten sonra 30'a tamamlamak ise nedir?
Müstahap değil.
Şart, yani istihbabında düğünündedir. Min matet fiha, eğer bu kuyuda ölürse hamametun, eğer bir güvercin, ev decacetun yahut da tavuk, ev yahut da sinevrun bir kedi ölürse, ey yani hirratun, nuziha minha, bundan çekilir o kuyudan, ba'de ihracil vaki'i, düşen çıkartıldıktan sonra ma beyne erba'ine delven ila sittine delven.
40'tan 60'a.
40-60 arası çekilir. Fil Cami-i Sagir, İmam Muhammed'in Cami-i Sagir adlı kitabında ise erba'una ev hamsuna, 40 ya da 50.
Veya
40 ya da 50 arası çekilir. Bu kavil ve huvel el azharu, en zahir olan budur. Yani Cami-i Sagir'de 40'tan 60'a kadar dememiş de 40 ya da 60 çekilir. Hidayet. Ve fil cevhere ve fis sinnevrayni, iki kedi olursa ve decaceteyni, iki tane de tavuk olursa vel hamameteyni ya da iki tane güvercin, o zaman yunzahul ma'u kulluhu, hepsi çekilir.
Hepsi.
Tamam. Neden? Çünkü bunlar nedir? Artık büyük hayvan mesabesindedir. Hayvanın hepsi, kuyunun hepsinin çekilmesi gerekir. Ve in matet fiha, mate fiha, eğer o kuyuda ölürse kelbun, köpek, ev şatun yahut da bir koyun, ev ademiyyun yahut da insan, nuziha cemi'u ma fiha, hepsi çekilir.
İnsan.
Tamam, kuyuda bulunanın hepsi çekilir. Gayyede bi mevtil kelbi, köpeğin ölmesiyle kayıtladı. Neden? Le'ennehu, çünkü izâ harace hayyen, diri olarak çıkarsa velem yusib femuhu, halbuki velem yusib isabet de etmedi. Femuhu ağzı elmâ'e suya isabet etmediği halde diri olarak çıkarsa lem yencüs elmâ'u, su necis olmaz.
Suyu necis etmez.
Şurun bilaye.
Ve izâ vasala, ulaştığı vakitte lu'âbül vâki'i, vaki olanın, düşenin salyası, ilel mâ'i, suya ulaştığı vakitte ahaza hükmehu, onun hükmünü alır. Ne demek o? Mesela düşen eğer köpekse, köpeğin ağzı değdiyse, köpeğin ağzı nedir?
Onun salyasının hükmünü
Salyası necistir.
necis.
Niye? Çünkü eti necistir. Eti necis olan salyası da necistir. Çünkü salya etten mütevellit olur.
Hatta necis neşefedi.
Değil mi? Eğer eşekse nedir? Meşküktür, şüphelidir. O zaman su da meşkük olur. Onun hükmünü alır. Eğer kedi ise kedinin artığı nedir? Mekruhtur. Çünkü nasların orada farklı farklı efendim ifadeleri var. Tercih de mümkün değil. O zaman biz buna ne diyoruz? Efendim mekruhtur diyoruz. O da nedir? Min necasetin, necis olması, ev ya ve şekkin, meşkuk olması ve kerahetin ve taharetin. İnsan düştü mesela, ağzı temizdir. Nedir? O su da temiz sayılır. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.